Merhaba arkadaşlar. Bugün if-else yani mantıksal operatörler konusunu işleyeceğiz. Bu oldukça önemli ve ileride çok fazla kullanacağımız bir konu. If-else kısaca şu şekilde açıklayabiliriz. If eğer şu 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 koşul doğruysa şunu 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 yap. Else değilse eğer şunu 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 yap gibi koşullar kurarak o koşullara göre bazı programlarımızı ilerleteceğiz. İsterseniz yine her zaman yaptığımız gibi örnek üzerinden gidelim. Daha anlaşılır olacaktır. Bir x değişken oluşturuyorum arkadaşlar. Buna 5 değerini verdim. Bir de y değişkeni oluşturuyorum. Buna da 6 değerini veriyorum. If yapıları şu şekilde oluşturuluyor. If yazıyoruz ve parantez içine açıp buraya koşulumuzu giriyoruz. Yani eğer x y'den küçükse bu bizim koşulumuz. Eğer program x y'den küçükse şu an yazacağımız şey yapacak. Bunu da süslü parantez içerisine alıyoruz. Ve eğer x y'den küçükse programın yapmasını istediğimiz şeyi buraya yazıyoruz. Bir de bunun x y'den küçükse program bize ekranımıza x y'den küçüktür yazdıracak. Değilse bu sefer bir else açıyoruz. Ve yine süslü parantez içerisine else koşulunda programın bize yapmasını istediğimiz şeyi yazıyoruz.
Hata almadık. Çalıştıralım bakalım programımızı. X, Y'den küçüktür. Yani program satır satır okumaya başladı. Tek tek biz de okuyalım. Integer x değerimiz 5, integer y değerimiz 6. If eğer x y'den küçükse alert x y'den küçüktür yazdır. Eğer değilse x y'den küçük değildir yazdır. X burada y'den küçük olduğu için bize ilk şartımız gerçekleşti ve ekrana x y'den küçüktür değeri yazıldı. Peki biz x'i y'den büyük yaparsak ne olacak? Compile edelim hemen. Bu sefer gördüğünüz gibi x y'den küçük değildir yazısı bastırıldı. X y'den küçük olmadığı için if şartımız sağlanmadı. Bu sefer else'in içindekiler sağlandı. If else yapıları bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz bir örnek daha yapalım. Bununla alakalı pekişmesi açısından. String bir değer oluşturduk ve buna Euro USD paritesini girdik. If diyelim ve koşulumuzu yazalım. Eğer Euro USD eşit ise, bakın bir önceki derste gördüğümüz eşit ise koşulunu yazıyoruz. Süslü parantezimizi açıyoruz. Ekrana Euro USD paritesindesiniz yazdırsın. Eğer değilse else yazıyoruz. Else'in yanına herhangi bir koşul girmemize gerek yok. Çünkü if'in sağlamadığı her koşul zaten else'in içindedir. Süslü parantezimizi açıyoruz. Alert Euro USD paritesinde değilsiniz. Compile edelim. Hata vermedi. Şu an bizim Euro USD paritesinin karşılığında Euro USD değeri yazıyor. Bakalım. Euro USD paritesindesiniz. Yani doğru if şartı sağlandı ve Euro USD paritesindesiniz aldık. Eğer biz Euro USD değil de USD Japon yeni paritesinde olsaydık bize ne diyecekti? Programımız Euro USD paritesinde değilsiniz dedi. Şunu düzeltelim. If else yapıları bu şekilde arkadaşlar. Bunu ilerleyen zamanlarda daha net bir şekilde anlayacaksınızdır. If else var. Bir de else if var arkadaşlar. Else if de şu şekilde. If şartımızı giriyoruz. Uymazsa eğer else if giriyoruz. Başka bir şart giriyoruz. Tekrar bir else if giriyoruz. Başka bir şart giriyoruz. En sonunda bu şartlardan herhangi birine uymazsa o zaman else ile programımızı sonlandırıyoruz. Örnek yapalım. Euro USD'ye geçerli parite diyelim. Bunu Euro USD yapalım yine. Euro USD paritesindesiniz. Else if, buna koşul yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurayı geçerli parite yapacağız. Else if geçerli parite USD Japon yeni ise eğer bize programımız USD Japon yeni paritesindesiniz desin. Biz eğer bu iki pariteden birinde değilsek, mesela GBP USD paritesinde olalım.
O zaman bize programımız GBP USD paritesindesin desin. Bir tane daha yazalım. Eğer biz Euro GBP paritesindeysek eğer bize programımız GBP paritesindesiniz desin. En sonunda eğer bu şartlardan hiçbiri sağlanmıyorsa else yazıyoruz. Buna herhangi bir koşul yazmadık. Bu bir döviz paritesi değil. Compile edelim. GBP USD. Buraya arkadaşlar tırnak işareti koymadığımız için program bunu tırnak işaretlerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi programımıza bakacak olursak eğer biz Euro USD paritesindeysek program bize Euro USD paritesindesiniz diyecek. Else if, yani bu şart sağlanmıyorsa eğer ve geçerli parite Euro Japon yeni ise program bize Euro Japon yeni paritesindesiniz diyecek. Aynı şekilde GBP USD veya Euro GBP'yi de bize verecek. Eğer parite yukarıdaki şartlardan hiçbirini sağlamıyorsa o zaman bize program bu bir döviz paritesi değil diyecek. Bizim şu an geçerli paritemiz hangisi? Euro USD. Bakalım. Euro USD paritesindesiniz. Doğru cevabı verdi. Peki biz paritemizi USD Japon yeni paritesi yaparsak ne diyecek? Euro Japon yeni paritesindesiniz. Bir tane daha yapalım.
Euro GBP paritesindeysek eğer bize aynı şekilde Euro GBP paritesindesiniz diyecek. Peki biz bunlardan hiçbirini sağlamıyorsak eğer, diyelim ki biz herhangi bir döviz paritesinde değiliz. O an grafiğimiz Bitcoin grafiği. O zaman program bize ne diyecek? Bu bir döviz paritesi değildir. Gördünüz mü? If şartının içerisindeki geçerliyse eğer, if şartına yapmasını istediğimiz şey yapıyor. Eğer değilse else if'in altındakilere bakıyor. Onlar da değilse, yukarıdaki şartların hiçbirini sağlamıyorsa o zaman else ile yapmak istediğimiz şey yapıyoruz arkadaşlar. If, else ve else if yapıları bu şekilde arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi bunları oldukça fazla kullanacağız. Programlarımızın büyük çoğunluğu bu şekilde şartlardan oluşacak. Eğer fiyat atıyorum 3'ü geçerse işleme gir. Eğer fiyat 2'nin altına düşerse işlemden çık gibi bu şekilde sürekli if else yapılarını kullanacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.